Kimi erkekler sadece sadık olsun, sadakatli olsun diye bakarken başlarına gelmeyen kalmaz. İşten gelir gelmez bir selamun aleyküm yok, nasıl geçti günün demek yok. Telefonu alır arka odaya gider, yemek orada buyur kendin ye der. Bazıları onu bile yapmaz, dışarıdan söyleyen modundadır. Gezmeye tozmaya vakit ayıran arkadaşlarının yanında gayet güzelce güler ama size gelince suratını ekşitir. Neye kızdığını anlamazsınız bile. Balkon erkeği olursunuz, evde huzur olmadığı için sofradayken dahi yetmiş yedi sülalenize saydıran, ta düğündeki muhabbetlere, bilmem kaç sene önceki muhabbetleri suratınıza söyleyip kavga edebilecek seviyedeki insana ayar olursunuz. Yeriniz artık balkondur. Bir sigara, belki de bir çay içip yatarsınız ertesi gün işe gitmek için ve sabredersiniz düzenin bozulmasın diye. Onlar aldı biz alamadık. Onlarda var bizde niye yok? Elinizde olan bellidir, olmayan bellidir. yirmi dört saat çalışırsınız, tatillerde bile bir gün tatil yaparsınız, o gün dahi ek işe gitsene para yetmiyor der. Bazıları namaz kılar ama hiçbir şeyden razı olmaz. Bir gün bile ağzından şükür duyamazsın. Çünkü eşini darlayacaktır. Hatta kavga ettikten sonra bir de gidip arkadaşlarının yanında bile eşine giydirdikçe erkek ister istemez soğuma moduna girer, bıkar. Çünkü yaptıklarının karşılığını göremez. Siz bir şeyi doğru yaparsınız ama sanki öyle bir anlatır ki orada yanlış yapmışsınız gibi özür dilettirecek seviyeye getirir sizi. Sizi sürekli yüksek maaş alan insanlarla kıyaslar. Onun kocası şöyle, filancının kocası böyle deyip sürekli yüksek maaş alanlarla sizi kıyaslar. Sizi elde avuçta yokken kredi çekmeye mecbur eder. Daha krediyi ödemeye zorlanırken, eve eşya almaya zorlanırken kendisi bir yandan başka bir taksit açar. Hatta bazı kadınlar anneniz gelip halinizi hatırınızı sorsa o şeytan yine mi geldi der. Sana ne akıl verdi, yine sana neler söyledi deyip sizi darlar. Siz de artık darlandıkça o vazgeçemediğiniz insandan vazgeçme moduna girersiniz yavaş yavaş. Siz onu her halinizle seversiniz. O belirli bir yaştan sonra sizin hiçbir şeyinizi beğenmemeye başlar. Her şeyinizi eleştirir. Mutlu gününüzde bile bir pürüz mutlaka bulur. Doğum günü kutlarsın, orada gelir kavga eder. Atıyorum iki ekmek alırsınız, üçüncüyü niye almadın der. Bir yerlere gezmeye gidelim dersiniz, orada kavga eder. Sadece bayramdan bayrama baskılarından dolayı annenize babanıza gidersiniz, kimisi böyle, orada sizi darlar. İster istemez siz de bununla nereye kadar devam edeceğim diye kurarsınız. Kendinize acımaya başladığınız gün bırakma moduna girersiniz. Bunlardan bazıları çocuklarınızı dahi aynı evde oturmanıza rağmen size karşı soğuttuğu için siz dediğim gibi balkonda oturursunuz, yan odada oturursunuz. Belki akşamları tek bile yatarsınız. Aman huzur kaçmasın, aman huzurumuz kaçmasın dersiniz. Ama karşınızda hiçbir şeyden anlamayan, sizin yaptığınız hiçbir inceliği anlamayan bildiğin duvar var. İster istemez erkekler soğuma moduna girer.
Bunlardan nadir olup da soğuma moduna girmeyenleri inanın bana ileride yaşlanınca evde istenmeyen adam olur. Evde niye oturuyorsun? Çıkıp gitsene, sürekli evde mi duracaksın? Çıkıp gitsene deyip kovalanan adam olursunuz erkenden önleminizi almazsanız. İş yerinde arar, aşkım önemli bir konu var der, aşkımı da lafın gelişi der. Siz de merak edersiniz, geri dönüş yaparsanız ulaşamadıysa bir bakarsınız ananıza sövmeye başlamış, abinize ablanızı eleştirmeye başlamış. Zaten işi gücü sizi onlardan kopartmaktır bazılarının. Evini ayırırsın ailenden, damını ayırırsın ailenden. Hatta siz aileniz İzmir'de otursun, siz de gidin Iğdır'a taşının. Ta Iğdır'dan bile oraya eleştirecek kadar da ileri seviyede olduğunuz müddetçe gün gelir erkeği bunaltırsınız, bıktırırsınız. Ama boşandıktan sonra dışarıya aynen şöyle anlatırsınız. Ben elimden gelen her şeyi yaptım, kıymet bilmedi deyip yine adama iftira atarsınız. Ses etmez evde uyuz adam, ses çıkartır kavgacı adam dersiniz. İki gün iyi olursunuz, üçüncü gün mutlaka kavga çıkartacak bir şey bulur ama size atar iftira ve size söyler, bak gördün mü iyi olamıyorsun deyip size sarmaya başlar. Halbuki kendisindedir bütün hata ama hiçbir zaman kabul etmez. Eğer erkekler olarak erkenden önleminizi alamazsanız bu modelin gidişatı evde ilgi görmüyordum deyip aldatmaya kadar gider, benden demesi. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.